Ve zorlu mücadelenin sonundayız. 9-11 2-0 geriye düştü. Yılmadı. Ardı ardına gelen goller ve güzel galibiyetin 3 puanı da haneye yazdırdı. Maçın suskun isimlerinden Rafi Bey'le beraberiz. Bugün beklenen gol gelmedi ama yine asistler vardı.
Gelmedi ama bugün sebepleri var, kızgınlığım var.
Neler söylemek istersiniz?
911'de ilk defa bu kadar kötü bir maç yaptık.
Kızgınlık kime?
Hakan Yorgancılar arkadaşımıza.
Hakan'a. Hakan 4 gol attı ama yaranamadı.
Yok yok yok. Bu kadar passız oynuyorsa biz bu maçları yapmayalım. Yani biz buraya zevk için geliyoruz. Yani böyle olacaksa Hakan'ı ben keserim. Hakan'ı keserim.
Hakan süresiz kadro dışı olabilir.
Bundan sonra Hakan'la o bilmiyorum ne olur ama Hakan süresi kadro dışı kalabilir. Ben Kadir'e söz veriyorum. Kadir de hak verecektir. Kadir bugün düzgün oynadı ama benim kötü oyunum Hakan'ın yüzündendir. Ciddi olarak uyarmamız gerekiyor.
Ben gidiyorum. Hemen bir şey söylemek istiyorum.
Evet, Hakan'a söz hakkı doğdu. O da hemen kullanmak istedi. Buyur Hakan.
Valla 911'ine kalmadık. En son internetten takip eden arkadaşlar iyi bir takıma transfer oldum, Tayfalı. Kıskandığı için.
Evet, hayatının en büyük hatalarından birini yaptın.
Kıskandığı için arkadaş. Kıskandığı için arkadaş. Abi skorlara bakın, öyle konuşun lütfen. Benden sonra skorlar ne olmuş onlara bakalım. Ondan sonra konuşalım. Başarılar diliyorum. Sağ ol.
Pardon Baygol, teşekkürler. Evet Kadir. Sağ kanattan adeta Dani Alves. Bir ara taraftar muz atalım mı diye düşündü ama ben engel oldum muz atmalarına.
Takım arkadaşını koruman lazım.
Öncelikle Buracığım, futbolda önemli olan gol atmak değildir. Top oynamaktır yani. Hakan bugün ne yaptığını ben bile anlam veremedim ama biz onu Tayfalı'ya kaleci olarak aldık. <laughs> Genç rakibimiz bizi zorladı bayağı. Bayağı bayağı zorladı. Biz biraz yaşlanmışız galiba. Futbola ara vermemiz lazım.
Evet Kadir 92 doğumlu Kadir de bunu diyorsa artık vardır bir bildiği.
<laughs> O kadar yıpranmışım yani. Düşün yani, yıpranma payı var. Yani bir dahaki maçlarda artık biz zaten buraya zevk için oynamak geliyoruz. Bizim amacımız galibiyet, mağlubiyet değil, fair play.
Senin zevkine sokayım ben.
Bir daha da genç rakiplerle oynamak istemiyoruz herhalde. Buradan biraz bildirelim. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.